Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Şöyle iki şiş üzerine ilmeklerimi çıkaracağım. İpimi parmağıma doluyorum. Şişlerimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Alt kısmının toplama yapmaması için şöyle iki şiş üzerinde ilmek çıkarıyoruz. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. Şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Artı 2 demiştik. 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmek. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım. Şişimizin birini çıkaralım ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Direkt modele başlayacağım. Bir sıra ters öreceğim ve ön yüzden modelimi kuracağım. Bu modeli biraz gevşek örmemiz gerekiyor.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci ilmeğimi bu şekilde bir kez ördüm, çıkarmıyorum. Daha sonra tekrar birinci ilmeğimin içinden de geçiyorum. İkinci ilmeğimi de alıp bir kez daha örüyorum. Yine çıkarmıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimin içinden de bakın bu şekilde geçiyorum. Örüyorum. Bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. Bakın yine aynı yerden giriyorum. Dördüncü ilmeğimle birlikte 4 ilmeğin içinden 4 ilmek çıkardım. Artık ilmeklerimi bırakabilirim. Devam ediyorum. Birinci ilmeğimin içinden ilmek çıkarıyorum. Birinci ve ikinci ilmeğimin içinden tekrar ilmek çıkarıyorum. İkinci ve üçüncüyü bakın şu şekilde alıyorum. Bir kez daha aynı işlemi yapıyoruz. Yine aynı yerden şöyle tekrar yapacağım. Evet. 4 ilmekten yine 4 ilmek çıkardım ve bırakabilirim artık. Şu işlemi rahat yapabilmek için ilmeklerimizi gevşek örmemiz gerekiyor. Dilerseniz daha kalın şişlerle de modelimizi uygulayabilirsiniz. Evet, çıkardım. Bakın şöyle dörtlü gruplar halinde oluyor zaten ilmeklerim. Tekrar aynı işlem. Sonuncu modelimizi yapıyoruz. Evet. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Modelimizi kurduk. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Bu modelde kenar ilmeklerimi de öreceğim. Eğer kenar ilmeklerimizi örmezsek kenar kısımlardan çekme yapacaktır. Kenar ilmeğimi ördüm. Sıradaki bütün ilmekleri ters örüyorum.
Modeli bir kez kurduk. Şimdi modeli ara kısımlara kaydıracağız. Böylelikle de modelimizin tamamıyla şekli anlaşılmış olacak. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi şöyle örecektim. Dediğim gibi örmediğimiz zaman kenar kısımlardan çekme yapıyor. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi araya kaydırmamız için buradan 1, 2 ilmek daha düz ördüm. Şimdi modeli şu 4 ilmeğe kuracağız. Birinci ilmeğimin içinden ilmek çıkardım, çıkarmıyorum. Birinci ile ikincinin içinden ilmek çıkardım. İkinci ve üçüncünün içinden ilmek çıkarıyorum. Yine bakın 3 ve 4'ün içinden ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Tekrar birinci ilmeğimin içinden ilmek çıkardım. İlmeğimi çıkarmadım şişimde. Birinci ve ikinci ilmeğimin içinden tekrar ilmek çıkardım. 2 ilmeğim ve arkadaki üçüncü ilmeğimin içinden ilmek çıkardım. Yine çıkarmıyorum. Bu 3 ve arkadaki dördüncü ilmeğimizin içinden ilmek çıkarıyoruz ve bırakabilirim. Sonuncu yapıyorum. Kalan 3 ilmeğimi de düz ördüm. Bakın şöyle modelimiz kendini belli etmeye başladı. Modelin arka yüzündeyim. Yine şöyle kenar ilmeğimi de örüyorum. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmeklerimiz ters örülecek.
Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelimizi iki kez tekrar ettik. Şimdi bir kez daha birlikte modelimizi kuralım. Yine şöyle kenar ilmeğimi de ördüm. İlk başta yaptığımız işlemi yapacağız bu sefer. Az önce araya kaydırmıştık. Şimdi yine birinci ilmeğimden ilmek çıkardım, çıkarmıyorum. 1 ile 2 ile ikinci ilmeğimle ilmek çıkardım. 2 ve üçüncü ilmeğimden ilmek çıkarıyorum. 3 ve şöyle dördüncü ilmeğimden ilmek çıkarıyorum. Tekrar yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi modelimiz iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Yapım aşaması oldukça kolay. Tekrar şöyle ilmeğimi çıkardım. Şöyle dördüncüyü de alıyorum. Evet. Sonuncuyu da yapalım. Şöyle dördüncüyü de çıkaralım. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Şimdi şöyle sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Evet, model zaten kendini gösterdi. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Dediğim gibi kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü bu şekilde.
Dediğim gibi yapım aşaması oldukça kolay ve de şık bir model. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda ben bebe yünüyle çalıştım ama koton iplerle de deneyebilirsiniz modelimizi. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.